Herkese güzel bir Osmaniye pazarından selamlar, sevgiler. Bugün de Tayyar abiyle birlikte Osmaniye'de bir kaçamak yaptık. Ceyhan Nehri kenarına geldik. Osmaniye'ye en yakın sınırlar burası. Şehir merkezine. Devlet Su İşleri taş tahkimatını falan yapmış. Yaptıkları taş tahkimatı Pomza'dan. Şöyle yapıları var. Daha önce Pomza ile alakalı bir Osmaniye videom vardı zaten. Onu da görmüşsünüzdür. Pomza'nın kırılmamış hali bu şekilde. Ocaklardan bu şekilde çıkıyor. Kırıldıktan sonra hazır hale geliyor. Şimdi daha şeye inmedik, aşağıya inmedik. Dere yatağına ineceğiz. Burada bir kalsit damarı var. <clears throat> Osmaniye'de biz zaten genelde hep kalsitlerle karşılaştık. Güzel kalsitleri var. Kalsit çeşitliliği bol bir yer yani. Şimdi çok uzun zamandan beri de video atamadım. Fırsat bu fırsat. Bir pazar günü kaçtık. Zaten 15 günde bir tatilimiz var. Şimdi dere yatağına inince <laughs> tabi buralar oynanmış dere yatağı. Dediğim gibi devlet su işleri tahkimat yapmış. İnşallah bulabiliriz bir şeyler. Bakalım nelerle karşılaşacağız. İlk arabadan iner inmez Tayyar abi bir taş buldu ama akik olduğunu düşünüyoruz. Onu da ıslayıp bakacağız. Sanki taş var gibi gibi duruyor. Bakalım, bizim niyetimiz kuvars bulmak. Daha doğrusu benim niyetim. Aslında kuvars için biraz daha böyle kırsal bölgelere çıkmamız gerekiyor. Ama daha o kadar şey yapamadık. Vaktimiz olmadı Osmaniye'de gezecek. Şimdilik yakın bölgelere geliyoruz. Fazla da vaktimiz yok. Bakalım bakalım. Ben biraz şöyle gezeyim. Videoya bir taş, bir çeşitlilik bulursam devam edeceğim.
Bir şey var ya.
Şimdi bir indikten sonra Tayyar abinin bulduğu taş. Güzel bir kırmızısı var. Onun için bir alalım dedik. Muhtemelen kan taşı arkadaşlar bu. Ama yeşili yok üzerinde. Kan taşlarında genelde üzerinde yeşil de oluyor. Sert de bir taş. Bunu numune olarak alacağım ben. Bir tane de ben buldum Tayyar abi. Bundan.
Aslında güzel gözüküyor yani. Bunu da alacağım. Şunu da kuvars diye sarıldım. Kalsit değil ama. Muhtemelen kuvarsit de olabilir. Şurada çok şeffaf olan sadece bir damarı var. Şu zaten jasper. Nerede Ordu'nun dereleri, nerede buralar? Neyse şu üç taşı alayım. Bakalım devam edeceğiz. Yani aradıklarımızın, <clears throat> bulduklarımızın içerisinde en iyisi. Şurada bir tane bal kalsit var. Bunu çıkartayım. Güzel rengi var. Sarısı gayet iyi. Bunu da alacağım. Normalde ben kalsit almam. Ama sarısı gayet güzel. Bunu da alayım. Bunu da aldık. Şu jasper. Kahverengi jasper. Yani biz burada aradığımızı bulamadık. Kuvars için çıktık yola ama yok. Maalesef. Şu sert bir <clears throat> bu da jasper. Bıraktım. Kalsit konusunda şey söyleyeyim. Şimdi burada kalsit çok. Bizim buradaki arkadaşlarımıza bir öneride bulunduk. 60 kumla başlayıp zımpara 3000 kuma kadar zımpara vuruyorlar arkadaşlar. Kalsitleri. Çok güzel deseni de oluyor. Desen çıkan da oluyor. Çok güzel böyle yağlı bir şekilde elde his veren taşlar haline dönüşüyor kalsitler.
Kalsit bulup da işte değerlendirmek isteyen arkadaşlar 60, 120, 200, 400, sonrasında işte 1000, 2000 ve 3000 kum zımpara vurarak güzel bir hobi edinebilirler kendilerine. Hem eğlence olur, vakit geçirirler. Bizim burada birkaç tane arkadaşımız yapıyor. Şu anda benim gibi acemilik dönemindeler. Acemiliklerini atıyorlar. Güzel de stres attıklarını söylüyorlar. Birazdan çıkacağız buradan. Tekrar görüşmek üzere. Ceyhan Nehri'nden selamlar, sevgiler. Osmaniye Park Hastanesi otogarındayız. Bir arkadaşımızı getirdik kontrol için. Mıcırları görüyorsunuz arkadaşlar. Burada Osmaniye'de olan kalsit hastası olan arkadaşlar gelsin toplasın bak.
Ne hastası diyor?
<laughs> Şöyle bakalım. Çok var tabi de. Şöyle güzel olanları alacağız işlerinden.
Bu mideye mi geliyor?
Yağmur. <laughs> Yok abi. <laughs>
Ne hastası diyorsun sen?
Sevenler için dedim ya.
He, abi baksana bu şey oluyor ha. Eline geliyor bu ha, şeker geliyor.
Evet.
Ne taşı bu?
Kalsit.
Ne olur bundan?
Takı yapılır ya.
Bu bir inanç var bu taşların şeyi negatif pozitif enerji
Evet.
Osmaniye AVM'de bir taşçı kadın var, ne diyor?
Evet.
Ne yaptın abi?
Gayet güzel. Topluyoruz. 6 çeşit zımpara ile şekil verilebilir taşlar bunlar, kalsitler. Elinizde oyalanırsınız ya. Hem stresinizi alır, hem de zaman geçirirsiniz. Yani yakın olan taşa ilgisi olan arkadaşlar gelsin toplasın buradan. Biz yerini söylüyoruz. Burada yerini söyledik. Başka başka başka. Birkaç tane daha çekeyim. Şöyle. Bayağı var çünkü.
Ya gene ya bir sürü getire gel bakayım.
Lokum lokum mübarek. Gayet güzeller. Şurada ezilmemiş yerler de varsa. Var tabi de. Evet. Akdeniz'de de gelip ayaklarımızı denize sokma varmış. Şimdi dört yola bağlı Yeşilköy diye bir beldedeyiz. Çok güzel bir yer. Komple böyle arkadaşlarla birlikte geldik. Bizim etüt ekibimiz. İçimizde yabancı da yok. Gayet güzel bir yer. Sahile indik. Ben tabi bidonumu aldım yanıma hemen. Büyük bir umutla. Çok fazla umutlanmışım ki herhalde camı. <laughs> Çok, çok fazla umutlanmışım. Biraz böyle umudum yıkıldı. Ama en azından ayaklarımızı denize sokmuş olduk. Özlemişiz denizi. Suda aslında yüzülecek kadar var. Şubat'ın 11'indeyiz. Deniz güzel. Biraz da taşlardan bakalım. Şu ayakkabılarımı ve bidonu bırakacağım buraya. Buralar da güzel böyle. Şurada bu Tüpraş'ın herhalde boru hattı falan var NATO'nun şurada. Burada ve yazlıklar var. Gayet güzel. Kumsal. Bakalım, evet. Taşlarla ilgilenelim şimdi. Pek bizim oranın taşları gibi kaliteli taş yok ama gene de birkaç parça değişik bir şeyler bulursak hem gösterelim hem tanıtalım. Geneli kuvarsit. Zaten Osmaniye'de çektiğim videolarda serpantin ve kuvarsit, kalsitten bahsetmiştim. Şurada gözüken yeşil taşlar. Bunlar serpantin arkadaşlar. Yılan taşı diye de geçer adı. Aslında güzel bir taş ama pullu olduğu için çabuk dağılıyor. Kolay kolay işlenmeye gelmez. Yalnız vitrinlik olabilir. Çünkü yüzeyi kaygan, parlak duruyor kendiliğinden. Biraz daha şöyle detaylı bakalım, detaylı bakalım.
Böyle değişik desenlere sahip. Serpantinler. Güzel aslında. Şöyle zeytin yeşili olanları var. Bunlardan birkaç tane numune alırım ben. Orduya götürmek için. Bu bir kuvarsit. Akik türevlerinden hiç yok desem yeridir. Hiç bulamadık, denk gelmedi. Hep beraber 8-9 kişi arıyoruz bakalım. Yok.
Bu?
Yok. Pek bulacak gibi de değiliz. Yok yani, olmayınca zorlamanın gereği yok. Ama denizi ve sahili güzel. Benim gayet hoşuma gitti. Burada bir abimizin yazdığı var. Oraya geldik. Bizi davet etti sağ olsun. Barış abi. Evet. Bunlar hep serpantin arkadaşlar. Buraya gelmeyi planlamıştık. Bir ay önce falan gideriz diye. Bugün de havalar güzel. Bizim de tatilimize denk geldi. İyi oldu. Ordu'ya dönme konusunda bana mesaj atanlar var. Taş bekleyen arkadaşlar var. Onları da göndereceğim ama maalesef iş yüzünden daha onlara sıra gelmedi. Onlar da kusura bakmasınlar. Halledeceğiz en kısa zamanda. Ben şimdilik durduruyorum videoyu. Herkese Hatay 4 yoldan selamlar, sevgiler, saygılar. Evet, şimdi gezerken gezerken ne bulduk? Bir bakalım. Kuvarstaysa eğer bu, kuvarsitteyse ne olur? Galen olur. Kurşun olur. Bakacağız. Evet. Galen var kuvarsitin üstünde. Küçük bir parçasında var.
Atalım. Evet, aramaya devam. Hep serpantin değil mi?
Evet, serpantin.
Evet, bulduğumuz buranın en iyisi. Akik. Şurada bir tabakası var. Bir tek bunu götüreceğim yanımda. <laughs> Yapacak bir şey yok. Olmayınca olmuyor. Güzel serpantinler var ama asıl serpantinlerin yerini bildiğimiz için şimdi buradan toplamıyoruz. Burası da böyle çıktı. Yapacak bir şey yok. Tekrardan görüşmek üzere.